Merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Muğla Büyükşehir Belediyesi Fen İşleri Dairesi Başkanlığımıza ait olan iki bin yirmi iki Taksim kırk beş yüz beş ihale kayıt numaralı Muğla ili Fethiye İlçesi Foça Çay Bahçesi yapılması yapım işi ihalesini elektronik ortamda Kamu İhale Kanunu'nun on dokuzuncu maddesine göre açık ihale usulüyle gerçekleştireceğiz. Komisyonerlerimiz hazır. İhale tarih ve saatine kadar beş kişinin doküman indirdiğini görüp görüyoruz. Ee, ancak ihalemize herhangi bir teklif sunulmamış. İhale saatine kadar istekli olabilecekler tarafından ihaleye herhangi bir teklif sunulmadığını görüyoruz. Ee, ihaleye iştirak eden herhangi bir istekli bulunmamakta. Ee, ilan süresi on dört günlük bir ihaleydi bu. yüz seksen gün yapım süresi mevcuttu. Fiyat farkı mevcuttu. İhale iştirak eden herhangi bir istekli bulunmadığından ihaleye teklif veren istekli çıkmaması nedeniyle e, söz konusu ihalemiz iptal edilmiştir. E, dosyamızda ilgili birime tekrar iade edeceğiz. Bu sebeple yaklaşık maliyeti açıklamaya gerek bulunmaktadır. E, izlediğiniz için teşekkür ederiz hepinize. İyi günler dileriz.